Herkese merhabalar Tonguç ve TEOG'a bir ay kaldı Tonguç, ne yapıyorsun?
Hocam inanılmaz heyecanlıyım. Ne yapacağım hocam ya?
Evladım işte bu tabii heyecanla başarı merdiveni nasıl çıkacaksın hemen söylüyorum sana. İlk başta Tonguç motivasyonunu, sonra hedefini, sonra programını, sonra konu tekrarını yapacaksın. Ve sonunda da çözülmeyen hiçbir soru kalmayacak. Sonunda neye çıkacaksın evladım?
Başarı.
Tebrik ediyorum TEOG başından.
Hocam kesin iyi bir okula girmem lazım hocam. Ailem çok ciddi bir baskı uyguluyor üzerimde.
Bak her şeyi adım adım çıkacaksın. İlk başta motivasyonunu yükselt bakayım, yükselt bakayım.
Yükseltiyorum hocam.
Aferin, çok güzel. Hedef koydun mu, var mı hedefi?
Hedefim belirli hocam.
Aferin, çok güzel. Program yaptım mı, evinde astın mı?
Hayır hocam, yapmadım.
Evinde az programını koy mutlaka. Konu tekrar yaptım evladım.
Hiçbir zaman.
Oğlum saçmalama, hemen videolarımızı izlemeye başla. Tonguçakademi.com'da çözülmeyen soruda kalmayacak evladım. Bütün soruları hepsini çözeceksin. En verimli ay Tonguç bu ay. Gel.
En verimli ay Haziran ayıdır hocam. Havalar ısınır, çok güzeldir hocam.
Hayır. Lan ne alakası? En verimli ay TEOG'a son bir ay kala çalışmayı 10 kat daha arttırmalısın Tonguç.
Neden? Neden?
Çünkü bu dönemde zaman su gibi geçecek.
Aa.
Sana söyleyeyim. 30 gün kaldı ya. 29, 28, 27. Hemen tek ne durumdasın Tonguç? İyi misin yani hani?
Hocam yani tek kelimeyle çok sıkıntılıyım hocam şu an.
Şu tipe bak Allah'ım.
Stresim. <laughs> Tipim kaydı hocam resmen ya.
Ya hayır, tip açısından demiyorum yani. Birazcık şaşırmış, birazcık bir panik durumdasın ama hemen bunu kaldır Tonguç ve direkt çalışmaya başla.
Şoktayım hocam ya. Hocam bana çözüm yolu söyleyin hocam ya.
Çalışma ortamını bir kere düzenle evladım.
Tamamdır hocam.
Yatarak, kalkarak, banyoda, manyoda çalışmayı bırak ve çalışma...
Hocam köpek banyosunda başarı çok daha fazla artıyor diyorlar.
Hemen odandaki bir masayı kendine ayarla veya salondaki masayı ve deli gibi kitaplarını dizip hemen çalışmaya başla evladım. Ve tonguçakademi.com tabii laptopunu.
Kesinlikle hocam.
Bak Tonguç, tonguçakademi.com'da yüzlerce konu anlatım videosu, yüzlerce soru çözüm videosu, yüzlerce özgün sorulu test sınıf paketinin içinde ve TEOG akıl haritaları da veriyoruz. Akıl haritaları böyle bir şey evladım.
Akıl haritası nedir hocam?
Akıl haritaları seti veriyoruz ve son bir ayda var ya senin için altın bulunmaz fırsat.
Bu eve mi geliyor hocam?
Çünkü bütün konuların özetleri var bunda. Bak içinde logomuz da var.
Aa. Sticker.
Sticker'ımız var. Türkçe, matematik, ondan sonra fen, ondan sonra inkılap tarihi, ondan sonra din, ondan sonra İngilizce hepsi var.
Hocam fende ne yapmışsınız öyle? Din akıl haritası olur mu hocam ya?
Bütün hepsinin akıl haritası var. Hatta bak mesela fen akıl haritasını alacaksın, odana asacaksın ve her gece yatmadan önce mutlaka bakacaksın Tonguç. Dolayısıyla bütün konuları hızlı bir şekilde tekrar etmiş olacaksın. İnsanlar evladım bütün her şeyin konu özeti burada.
Hocam videoların farkı ne?
Videolarda da aynı şekilde YouTube'da olmayan 390 bir video var şeyde, web sitemizde.
Soru çözüm videoları var mı hocam?
Soru çözüm videoları var, konu anlatım videoları var, konu testleri var, yüzlerce test var.
Akıl haritası hediye mi hocam bunların yanında?
Akıl haritasında senin evine yolluyoruz. Kargo ile yolluyoruz evladım, unutma. Aynı zamanda TEOG hazırlık programında Tonguç Akademi.com'dan sınıf paketini alarak dahil olabilirsin evladım. Ve bütün akıl haritaları da senin evine geliyor.
Hocam son bir ay bunları alsam bayağı başarım artar mı?
Son bir ayda çok deli gibi çalışmalısın, motivasyonunu arttırmalısın ve çok iyi program yapmalısın Tonguç. Tonguçakademi.com zaten senin için çok büyük yardımcı olacak. Ödül sorumuzu yap, cevaplara gönder. Hadi bakalım, görüşmek üzere diyorum sana.
Tamamdır hocam.
Tonguçakademi.com yenilen süper bir web sitesiyle karşı karşıyayız evladım. Bir önceki ve bir sonraki videomuz.